Merhaba arkadaşlar. Ankara Yayıncılık T Y T iki Coğrafya altıncı soruyla başlayalım. Yukarıda verilenlerden hangilerinin oluşmasına dünyanın günlük hareketi etkili olmuştur? otuz ile altmış derece enlemleri civarında dinamik basınç kuşaklarının oluşması. Dinamik basınç kuşaklarının oluşması dünyanın günlük hareketinin sonucudur. Termik basınç kuşaklarının oluşması dünyanın şeklinin sonuçlarıdır. Meridyen yayları arasındaki mesafenin kutuplara doğru azalması, bu dünyanın küresel şeklinin sonucudur. Güneş ışınlarının yere düşme açısının gün içinde değişmesi bir de yine dünyanın günlük hareketinin sonucudur. bir ve üç günlük hareketin sonucu olacağı için cevap C seçeneği. Yedinci soruda yukarıda verilen topografya haritasında aşağıdakilerden hangisi gösterilmemiştir? İzohips haritasına baktığımızda falezler, falez deniz kıyısındaki uçurumlar bu noktada gösterilmiş. Kapalı çukur, kapalı çukurlar içeriye doğru oklarla gösterilir. Burada gösterilmiş. Zirve nokta veya çarpıyla gösterilir. Burada gösterilmiş. Delta, akarsuyun denize döküldüğü yerde e, karanın denize doğru ilerlemesidir. Burada gösterilmiş. Ama haliç gösterilmemiş. Haliçler okyanus kıyısında gelgitin etkisiyle okyanusun karaya doğru ilerlemesiyle oluşur. İzohips haritasında haliç gösterilmemiş. Cevap E seçeneği. Sekizinci soruya geldiğimizde aşağıdaki grafikte beş farklı merkeze ait bağım nem oranları verilmiş. Buna göre hangi merkezde buharlaşma hızı daha azdır? Bağım nem yağış oluşma ihtimali dört numaralı merkezde bağım nemi daha yüksek. Bağım nem yüksekse bulutluluk oranı daha fazladır. Bu da buharlaş, buharlaşmayı azaltır. Bu yüzden D seçeneği. Dokuzuncu soruda yukarıda verilen yer şekillerinden hangilerinin oluşmasında akarsular etkili olmuştur? Kırgıbayır akarsu aşınım şekli, plato akarsular tarafından derin yarılmış düzlükler akarsu aşınım şekli, drumlin, buzul, barkan, rüzgar. Bu yüzden bir ve iki dokuzuncu sorunun cevabı A seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi şekilsel bölge oluşturul, oluşturulurken kullanılan fiziki ölçütlerden biri değildir? İklim türü, doğal afet türü, bitki örtüsü, toprak türü fiziki ölçüttür. Kültürel özellikler ise beşeri ölçüttür. Bu yüzden onuncu sorunun cevabı B seçeneği.